Sizlerle birlikte Granny oynayacağız.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ayaz'ın 6 tane.
Evet arkadaşlar, geliyor tipsiz kadın. Geliyor tipsiz kadın. Tipsiz kadın git. Tipsiz örümcek kadın.
Ömer şimdi sen şey yaz. Neydi onun adı?
O tipsiz.
Mbappe yazsana. Mbappe.
Ne yazamıyorum, yazamıyorum.
Niye?
Değişik bir harita.
Kanka bu tipsiz kadına bize
Oha
Kanka her şeyi al deme ya, yapamıyorum.
Ben bunu alayım.
Her şeyi al deme harbiden bu arada.
Bunu çık. Yunan hepsini satsana.
Kanka beni şu şey vardı ya, yukarı kat vardı ya, onu ben oraya götürsem. Ama ölme, yukarı kat dedim de. Yukarı kat dedim de şey kanka.
Ne?
Hah, o silahın parçasını al kanka. Buraya geri ineriz.
Ne yapacağız şimdi?
Onu oraya takacağız.
Tablette zor oynuyorum lan ben.
Oynayamıyorum, getir ya.
Siz ben
Dur ya, şuraya bakmadık biz.
O ne lan?
Kanka ben orada tablette o kadar çok iyi oynuyorum ki.
Ne ye?
Tablette.
Bu mu?
Evet. Sizden bile daha iyi oynuyorum. İşte Granny'e.
Oynarsın kanka yani.
Granny geliyor.
Benim ekranım niye sallanıyor? Kanka geliyorsa gelsin yani, ben Granny'e yakalanmayacağım. Bakın burada hiçbir şey yok.
Araba parçasını bulsana oğlum.
Boş ver.
Araba parçası diyorum. Silahın parçasını bulsana.
Ömer, Eyüp'ün babası var ya.
Silahın parçası. Oğlum silahın parçası. Oğlum silahın parçası aşağıdaki şeyde. Neydi onun adı? Hani mutfakta şey oluyor ya, çekmeceler.
Hı.
Onun altına bak, orada bir yerlerde.
Emin misin? Ben oraya baktım.
Eminim. Yoksa da başka yerlerdedir. Ben ne bileyim. İlk defa söylüyorum ben. Ha, mutfağa git. Yere baktın mı lan?
Sakın değil mi?
Granny'nin parçası var. Kanka bu arada şu Granny'nin şeyini, Granny'nin şu parçalarını hepsini tamamlarsa sana bir şans daha veriyor. Bir gün daha veriyor yani.
Bana ne?
6 günün oluyor.
Oldu. Ayaz, Ayaz, sen de hep telefonu ver gidelim aşağı.
Şut 58 mi?
Defans yap.
Ha ay doğru. Ha nereye kaçıyorsun?
Düşürecektin beni.
Ayaz. Lütfen işte. Gel hadi koşalım aşağı. Arabadan ev yapmaz sonra
Rakamdan İstanbul'a arabaya biniyor. Bomba keke kefo baba.
Her Sana niye bağırarak bandana arkaya söylüyorum? Adamlar sana kulak.
Bombasın koca, egante kuzeni çakar.
Hocam kafam kadar.
Egante kuzenim çakar sana. Bilmem ne çakar.
Ömer. Ayaz Keko baba, Kiki baba diyor.
Kime?
Keke diyor.
Kefo bak ya.
Bazen Kiki diyor, bazen Kiki diyor. Abi. Ne?
Biliyorum biliyorum. Kefo baba keso tena ha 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 ha. Kanka şuradan anne. Oğlum bir anda karşıma çıktı ha. Bir anda karşıma çıktı ha.
İlk ben geçeyim, gel gel. Gel gel. İlk ben şuradan geçeyim. Sonra sen geç.
Oradan geçme lan.
Ben açık sandım lan. Kilidi hani bazen koyuyorlar ya.
Kefo baba vana tike ke kefo baba. Vandanara. Regante kuzenim çakar.
Ama ben Masaka daha iyi kanka.
Ne?
Masaka neresi?
Biz.
Araba parçası bu.
Elimoğlu, elimoğlu benim bölgemde avlanma. Diyen var ya o Masaka. Kanka hadi bir şey yapalım değil mi? İlk bir siz girin. Anne sadece aşağı gelecek deyin. Aşağı doğru gidiyormuş gibi yapın, sonra gelin beni alın. Tamam mı?
Hadi koşun koşun. Hadi koşun. Gel baba.
Ana biz sadece garaja inecektik.
Hmm. Ayaz, ben birazdan pazara gideceğim. Bak şeylik yapma.
Tamam.
Ya ben Granny'de birinci olurum.
Ne?
Olmaz. Granny'den kolay bir şey yok bu arada. Gelin burada oturak.
Oradan mı?
Dışarıda şey falan geliyor.
Ne?
Mikrofon açıkmış ya kanka 40 saattir.
Ne?
40 saattir mikrofon açıkmış ya.
Biliyoruz ya.
Ya ben bu silahın parçasını bulamıyorum ya. Benim oraya bıraktığım anahtar şeyin anahtarıydı.
Ne?
Şu ok var ya, yay. Nerede o?
Arkada ya.
Şu değil la.
Ya bu.
Bu değil.
Onu bırakmadım o. Bu.
Ayaz, bana bir versene.
Sarı bir tane daha var ya hani.
Sarı bir tane başka yok.
Var bu arada. Aha bu.
Ha. Weapon anahtar.
Weapon key. Onu nereye açtığını biliyorum.
Nereye?
Ben de biliyorum.
Orayı herkes biliyor.
Evet. Orayı eben bilene biliyor.
Bu arada size bir bug yapayım mı?
E ben Granny mi oynuyorum?
Bug yapayım mı size?
Ne?
Neyse ben oynarken kendime yapacağım.
Oraya.
Çünkü siz bilirsiniz.
Granny.
Aha.
Granny, hayır Granny'yi çağır.
Yok la.
Şuta basacağım bak, öyle normal beklemeyeceğim.
Biliyorum.
Kanka yapma bir.
Anlamadım, alamıyorum ki.
Onu alırsan bunu bırakacaksın.
Biliyorum.
Kanka işte niye bırakıyorsun?
Granny sana.
Granny'den ben kaçarım kanka bu arada.
Kanka Granny niye gelmiyor? Granny'yi hiç görmedik.
Evet.
Hileli çünkü.
He.
Pratik modu mu açtınız?
Yok.
Git hemen o şeyi geri al.
Bu ne?
Kanalizasyon şeyi.
Ne?
Anahtarı.
Kanalizasyon anahtarı evet.
Kanalizasyondan nereye açıyor abi, bunu unuttum ben.
Ben sana göstereyim mi Ayaz?
Git aç lan hadi götün yiyorsun.
Ölürsen bu arada.
Ben de bununkinden bir tur oynarım.
Bana Granny yok değil ki.
Senin telefonundan değil, senin tırından. Gidemiyor ki.
Bekle dur. Burada bak var ha.
Bir bak.
Sana göstereyim mi?
Gel.
Bu arada evde abonem var benim artık.
Ne alaka? 4 tane var.
Hı. Yiğit'in telefonundan da abone olduk.
Ben de annemin
İki tane vardı bu arada. Kesin bu çıktı bu arada. Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben hem babamın telefonundan abone oldum, hem annemin telefonundan abone oldum. Ve televizyona girdim baktım iki abone gözüküyor.
Ayaz bak Ayaz.
Nasıl oluyor?
Bak kanalizasyonda bak var, söyleyeyim mi? Bak şimdi şuradan geliyorsun ya.
Ne var
Bak şurada araba var. O da inçik inçik yapıyorsun.
Yap o zaman hadi.
Granny geliyor mu? Dur onu kontrol edeceğim.
Yok lan yok, gelmez.
Hadi yap.
Ne bakır?
Bekle.
Bekle.
Biliyoruz onu.
Aha bak. <laughs> Oldu mu? Dur bekle. Oldu mu lan? Oldu herhalde.
E git, ne yapıyorsun?
Dur bekle, Granny'yi çağıracağım.
Ya çağırma.
Granny gelsin de ona fake atayım, ondan sonra kaçayım kanalizasyona.
Kanka ben bu arada platör açtım.
Ne yaptın?
Pratik mi? Granny gelmez değil mi?
Platik.
O neydi la?
Gelmez değil mi? Bak ölürse var vallahi.
Hani Granny olmuyor ya.
Granny yokmuş kanka bunda.
Olsun dur. Dur şimdi kanalizasyona gidiyoruz.
Kanka şu silahın parçasını bul ya. Şu silahın parçasını bul.
Ha bu arada bildiğim bu oynuyor.
Ne oluyor lan? Girilmiyor.
Geri zekalısın. Harbi.
Oğlum normalde girilmiyordu. Normalde girilmiyordu. Ben de yapınca giriyor.
Ayaktayken.
Ayaktayken ne alaka? Ayakta mıydı o?
Tamam. Bir şey olmaz.
Bir baksana. Ya bir dur, ben bir bug biliyorum. Bir ver bir.
Ölürsem ben de seninkinden oynarım. Hatta ben seninkinden iki tur oynarım.
E hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Vandanar.
Ne yapıyorsun lan?
Vandanara.
Al tableti.